Chapter 2. Aslında şu an saat 6. Sabahın 6'sı. Çok uykum var. Bir yayın yaptık. Saatlerce bekledik ve saatlerce kafayı yedik. Oyun çok fazla çıkış problemi yaşadı ve gecenin köründe bayağı 15.000 kişiyle oyunu oynadık. Totalde de 28.000 kişi aynı anda izliyordu ve oyun çıkmamıştı bile. O yüzden herkese çok çok teşekkür ederim. Ayrıca 40.000 beğeniden sonra hıp hızlı yeni bölümünü atacağım ve bugün 19.00'da canlı yayında Poppy Playtime'ı oynamaya devam edeceğiz. Sonra da finali olacak öbür güne. Hem ayrıca özel chat'e erişebilmek için, özel üyeler özel videoları izleyebilmek için üye olabilirsiniz ve özellikle demir ve üzeri üye olursanız bu tişörtten 30 tane hediye ediyorum sizlere. Böyle de bir olay. O zaman hadi ikinci bölüme, herkesin beklediği o oyuna devam edelim kaldığımız yerden. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elim beyni iyi gitmiyor gibi duruyor. Hadi bakalım. Bölüm 2. A'daki sinek. Evet, şimdi Poppy özgür. Yeni bir kasetle başlıyoruz ha. Mommy long leg, mommy long leg.
Look, it's Mommy Long Legs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang around.
Çok güzel bu arada müzikler falan. Nostaljik.
Now it's time to have some fun. Mommy Long Legs wants to play.
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
Bu arada bu oyuncak var. Gerçekten satılıyor. Adamlar yani gerçekten reklam olarak koymuşlar bunu, bir de yapmışlar yani.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Oley, Mommy Long Leg. Oo, kulağıma biri wake up diye fısıldadı.
What's the time?
Özür dilerim. Ha. Merhaba. Düşünsenize. Küçük bir çocuksunuz. Ve buraya ailenizle geliyorsunuz. Her şey o kadar güzel, o kadar iyi ki. Tek yapmanız gereken eğlenmek. Ve bam! Kaçırılıyorsunuz. Biri sizi yiyor. Sizin üzerinize deneyler yapıyorlar. Evet, burası böyle bir yer dostum. Poppy Playtime ortamı serttir. Poppy Playtime ortamı serttir. Let's go. Poppy sen çıktın oradan ama kapı. Evet, yes. Kapı açık. Oh, uzun zaman oldu. Hiçbir ses yok, hiçbir şey yok. Arkamda bir şey beni takip etmiyor değil mi? Götüme hiçbir şey ısırmayacak. Küçük bir çocuk olup burada kaybolduğunuzu düşünün. Biri fısıltıyor bu yol buradan diye. Poppy sen misin? Elliot Ludwig. Yok, Elliot Ludwig'le alakalı hiçbir şey yok. Başka ölen bir oyuncak ve aha. Trailerlarda gördüğümüz yerlerden bir tanesi. Sanırım buradan gidiyoruz. Evet. Ben şimdi ne yapıyorum? Buradan kendimi çekebiliyor muyum? Hoppala! Hayır! İyiymiş. Güzel. Şimdi buradan geliyorum. Hop! Tamam. Dostum sakin ol. Lan!
Hiç sakin değil. Kendisi çok sinirli, çok öfkeli. Ona bunu yapanlara bedelini ödetmek istiyor. O küçük dinozor adam. Şimdi bunları açacak mıyım? Ne yapacağım? Ayva için buraya basayım. Bastım. Dostum neden öyle gülüyorsun? Hoşuna mı gitti? Ha, ne yapacağım? Bir daha basayım.
Does someone need a hug?
Birisi kucak mı istiyor? Sarılmak mı istiyor? Ben sarılabilirim. Şöyle sarılayım sana.
Give me a big squeeze.
Oo.
I promise I won't bite.
Özür dilerim. Isırmam. Söz veriyorum. Isırsan ne olacak sanki? Şuradan mı? Evet, galiba buradan devam edeceğim. Gel abi. Aynen. Şunu da çekeyim. Huggy Wuggy'cim çok özür dilerim, tamam mı? Sana yaptıklarım için. Değil mi Huggy Wuggy'cim? Huggy Wuggy bendesin değil mi? Canım benim. Şimdi. Aldım. Koca bir anahtar. Neden? Kim neden bu kadar büyük bir anahtar yapar ki? Ben onu anlayamadım yani. Neden? Büyük ihtimal Elliot'ın olduğu yere doğru gideceğiz. Yine bir örümcek adam edasıyla Spider-Man. Spider-Man. En sevdiğim örümcek adam oyunu bundan sonra bu arkadaşlar. Mükemmel oyun. Evet. Oha, fabrikaya böyle bir yer yaptın. Kendin için. Vay anasını be. Biz de sanıyoruz burada çalışıyoruz, güzel şeyler yapıyoruz. Öncelikle sen buradan bir çık. Hı. Canım benim, nasılsın? Birazcık etrafa bakayım. Bir öldürülen oyuncak daha. Burada kesin bir easter egg var.
Düzeltici ya da koruyucu aparey kullananlar apareylerinin.
Abi yastıktan da korkmazsın ya. Aa, benim en iyi, en yakın arkadaşım Dinozor. Kesin yedi o seni. Kesin net. Poppy kediyle beraber. Ludwig'e teşekkür ediyorum. Huggy Wuggy oyuncaklarına sarılmış bir çocuk. Oo, Huggy Wuggy, Kissy Wuggy, neyse artık ismi. Tatlı tatlı küçük çocuk çizimleri. Güzel yapmışlar. <laughs> Fanlardan fan çizimleri. Hepsini yedik. Hepsini yedik. Üzgünüm dostum, burası böyle bir fabrika. Yapabileceğimiz bir şey yok. Çok mu dar? Çok dar. E Huggy Wuggy sen de olmasan ne yapacağız? Çak bir beş.
Oh, sorry.
Oh.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on.
Korkuttun ama.
Here.
Teşekkür ederim Poppy. Şimdi sen bizim yancımızsın. Güzel. Teşekkür ederim bu için. Şöyle yapsam.
Sonra bunu nereye götüreceğim? Ha, şuraya yapacağım. Zink. Oldu mu? Zink. Yes, yes, yes. <laughs> Alkışlıyor bir de. Çok tatlı.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Hiç sıkıntı yok. Özgür bırakılır yani. Ama çok tatlısın.
I'd like to pay you back.
Umarım korkunç bir şeye dönüşmezsin.
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Tamam, tamam. Trene gideceğiz. Buradan trenle uzaklaşacağız.
As soon as you get on.
Dostum her yerden zırt pırt çıkıyorsun. Korkutucu. Bana... Ha, oraya mı gideceğim?
Come on.
Dostum nereye gideceğim? Anlamadım Poppy'cim. Dostum şimdi sakince bekliyorsun orada Poppy'cim. Umarım kötü birine dönüşmezsin. Beni yemeye çalışmazsın. Çok üzer beni şu an çünkü çok sevindim. Aa, ben de oraya geçeceğim büyük. Aa, asansör var. Ben asansör kullanmadım ki. Neden? Ya da buradan mı? Oğlum ben neden algılayamıyorum şu an? Dostum işe yara bir şey söyle. Nasıl tırmanacağım? İki elinle tut o boruyu. Yok öyle bir şey yapamıyorum. Kendimi şöyle çeksem. Bu kadar mı? Umarım lazım olan şey budur. Umarım budur.
Hey, I'm up here.
Ha tamam, korkuttun beni ya.
See you. <laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Tamam. Neden beni havalandırmadan takip ettiğin hakkında gram fikrim yok ama yani sen diyorsan öyledir Poppy'cim. Ya başka kimi dinleyeceğim ki? Ha, bu muydu? Ben diyorum böyle işte merdiveni koyacağız, oradan zıplayacağız, böyle parkur yapacağız. Aa, kendi mekanik kollarımdan korktum. Ve burası hiç hoş değil. Evet, örümcek adam hayatının atlayışını şu an yapmak zorunda. O zaman let's go! Spider-Man! Spider-Man! Huh. Güzeldi. Biraz fazla kalbim tık tık atıyor. Hani neden Poppy'cim bizle gelmedin? Neden? Dostum. Herkes kan içinde. Evet Poppy.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Dinliyorum. That's it. <laughs> Lan güzelim oyuncak bana güvenmeni istiyorum dediği ilk saniye. İlk milisaniye. Dostum. Dostum alo. Alo. O, o. Evet. Sana güvendim. Güvendim.
Aa, benim işim galiba burada bitti. Şimdilik. Sevgiler, saygılar. Güzel kaptı. Vallahi iyi kaptı. Şimdi benim tahminimce buradan çıkmam lazım. Ama tam olarak nasıl yapacağım? Öncelikle sen gelsen, şöyle zıplasam. Yok, bununla alakası yok. Ha, sen belki. Şu an başka gerçekten bulabileceğim bir yer varmış gibi gelmiyor çünkü. Birazcık puzzle'lar, ittirmeler falan filan olduğu kadarıyla. Ve sen. Gel dostum. Sakince, yavaş yavaş. Artık nasıl gelirsen gel. Sadece gel. Çıkar mısın? Çıkmazsın. Yok, buraya zaten ben sığamam büyük ihtimal. Hiç emin değilim nasıl geçeceğim buralardan. Ucu ucuna bir şey yapmam gerekiyor mu? Deliğe mi atlayayım? Oğlum ben ne bileyim her gördüğünüz kara deliğe atlar mısınız? Hey, bu bir göt deliği. Wow. Wow. Tamam atlayayım abi. Bana en son yapacağım iş oymuş gibi geldi. Çok özür dilerim ama deliğe atlama ya. Bu deliğe kim neden atlasın ya? Ne oluyor? Oh. Oh. Ha, gerçekten. Hayatımda yaptığım en mantıksız iş olabilir. Hayatımda yaptığım en mantıksız iş olabilir. Neden bir deliğe atlarsın? <laughs> Neden? Abi kocaman bir delik. Ne olduğu bile gözükmüyor. Tabii ki buna basmalıyım. Dostum şimdi bu elektriği aldığımız yer çok sıkıntılı olmaması gerek. Şöyle. Ha. Sadece maviyle mi yapabiliyorum? Aa, bir dakika. Neden şu an? Aa, sen beni engelliyorsun. Tam maviyi aldım. Yine engelliyorsun. Dostum o zaman ne yapacağım ben hani? Tam buraya gitmeyeyim şimdilik. Şu aradan gitme yok. Yok, orası da değil. Beynimi kullanamıyorum. Gerçekten beynimi kullanamıyorum şu an. Soldan çek. Yok abi, buradan da çekemiyorum bak. Şöyle mi? Ha, bir dakika. Renkten renge. Ben bunu kırmızıyla yapıp şöyle yapacağım abi. Tamam, anladım ya. Şöyle yapacağım. Yo, nasıl yapacağım ki? Arkadaşlar ben bir tuvalete gidiyorum. 2 saattir bekliyorum. Tuvaletim geldi. Çiş önemli. Tamam. Mavi borunun yanından çekeceksin. Tamam, şöyle mi çekeceğim? Ama işte kırmızıya. Ha, mavi de okey. Okey.
Arkadaşlar, kaç saattir oyunu beklediğimi ve kaç saattir uykusuz olduğumu biliyorsunuz. O yüzden... Ha, ne oldu? <laughs> Yes! Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. İyi ki. İyi ki. Ne kadar dolandırabilirsek artık. Zınk. Oldu mu? Lütfen oldu. Yes! Ah, oğlum çok basit bir şey bu kadar zorlayabilirdi. <laughs> Beynim şu an hiç çalışmıyor. Evet. Yes, Mommy Long Leg'in en sevdiği yer. Hı hı. Tren istasyonu. Bayılıyorum. Bunlar ne? Vişne suyu değil mi? Evet. Çocuklar. Ah, bu yaramaz çocuklar.
A new playmate!
Sakin. Sakin. Ha!
So,
Dostum. Dostum, kolumu koparmana gerek yoktu.
isn't this exciting, Poppy?
Evet Poppy, evet ona...
Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. <gasps> Mommy loves that idea, Poppy.
Poppy'yi oynatması çok komiğime gitti.
You're going to have so much fun.
Evet, çok eğleneceğiz.
Head to Musical Memory, and Mommy will get things started.
Çok teşekkür ederim. Tamam. Bana uyar.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ha, ben canlıyken içimi yiyeceksin bir de. Wow. Wow, kurallara uymazsan bir canlı canlı böyle yiyeceksin. Neyse. Hala vişne suyunu etrafa döken o... Baksana şuna bak abi. Vişne suyunu yine dökmüşler ya. Bu çocuklar anlamıyorum ne kadar dengesizce içiyorlar bunları. Peh. Wow. Ya ben birazcık daha aydınlık bekliyordum. Açıkçası bu kadar beklemiyordum. Sevgiler, saygılar. Ama <laughs> hani böyle sakince seni güzelce canlı canlı yerim. Seni böyle yaparım, şöyle ham yaparım. O kadar tatlı söyledi ki tamam beni ye diyebilirim yani. Şimdi burası gördüğümüz alan. Evet, burayı görüyorsunuz. Burada zamanında bilim insanları vardı. Ve yeşil kolumuzun olacağı yer. Evet, maalesef şu an o yok. Tamam. Beni çek diye bağıran bir yer. Çekeyim abi seni.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Evet.
See you in a bit.
Hayır ya, ben çok kötüyüm ama bu arada bunlarda. Müzik hafızası ne abi ya? Ha. Yok. Ne olduğunu biliyorum. Ne olduğunu sağda bir şey mi oynadı bu arada? Yoksa o benim paranoyaklığımla mı alakalı? <laughs> Falan diyor. <laughs> Özür dilerim. Korkutmak <laughs> falan diyor. Şaka şaka. Ben gerildim de. Abi müzik hafızası yok bende. Ben müzik kulağı da yok. Yani açıkçası yapmasak mı? Yine her yer vişne suyu be. Bu kapı tabii ki açık değil. Huu. Sağda ses var. Merhaba. Affedersiniz. Affedersiniz, ben küçük bir... Yok, oraya gitmeyeceğim. <laughs> Siyah alanlara girmiyorum abi bundan sonra. Ya illa bir şey çıkacak değil mi? Ve yeter. Deliğe mi gireceğim? Ay ya bu daha kötü. Evet arkadaşlar, gittikçe daha ne deliklerden inebilirim bilmiyorum. Umarım çocuklar zamanında böyle inmiyordur buraya. Başka bir kol. Çek abi. Güzel yapmışlar. Yeşil kol parçası. Aa, bu fragmandaki yer. Şimdi kaset, yeşil kaset alınır. Nerede kasetimiz var? Sakince burada var. Tamam. Koyalım bakalım. Ne varmış? Playtime Co. Yeşil el. Bir de bunları pazarlıyorsunuz ha. Tamam. Gücü çek, absorbe et. Sonra ne kadar duruyor? 10 saniye boyunca elektriği alabiliyormuşuz. Güzel. De benim elim nerede? Galiba burada şarj ederek mi oynayacağız? Tamam dostum, anladım. Bana şimdi kolumu ver. Şerefsiz kolumu çaldı çünkü yani. Çok havalı bir hareket değil miydi ama böyle tuttu böyle dedi ki şşş, sakin ol. Sakin ol. Tamam lan sakin ol, sana da basacağız. Dostum senin gözler bir gitmiş gibi. İyi değilsin sanki sen.
Kim iyi ki? Kim iyi ki? Evet, bir sesler geliyor. Dostum ne yapıyorsun? Bize de söyle de biz de bilelim. Ha, şimdi buna basıyorum. Abi şu an bedava işçi çalıştırıyorsunuz. Daha başka bir şey söyleyemem. Galiba şu boruyu düzelteceğim gibi geldi bana. Aa, ha, yes yes yes. Tamam, düzelttik. Buyurunuz. Geçen Venci'de de böyleydi. <laughs> Ay bu arada çaldı falan muhabbete girmiyorum. Şaka bir yana yani. Onda da 10 bin dolar işimizi böyle yolluyorlardı. Sonra bam! Her işi biz yapıyorduk. Yine iyisin kerata şaklı deştik. Oha! Fabrika sensin ha demek. Hem dişli gibi de duruyor. Güzel tasarım. <laughs> Hoşuma gitti. Tamam. Şimdi onları boyamamız lazım. Aynen öyle. Çok güzel olmuş. Fabrikada böyle üretim şeylerine bayılırım ben. Çok hoş oluyorlar. Ama ne oluyor lan? Hey. Neden açıldı onu bilmiyorum. Sorgulamak istemiyorum. Yeşil... Hey. Yeşil boyamız yok. Wow. Huh. Yani sümüğümü süre süre yeşil boya elde etmeye çalışırım. Buralara girmem ben. Hiç buralara girmem. Hani kaybolmuş insanlar. 10 yıl önce kaybolmuş bir de. Bana ne be? O. Altın el. Altın el. Yes, aldık onu. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Peki burası ne? Ha, boya burası. Okey okey. Orada karanlık bir yer vardı. Götümü yiyecek canavar çıkmasın lütfen. Teşekkür ederim. Ben asla güvenemiyorum. Boyayı nereye koyacağım abi? Tipten mi vereceğim böyle? Arkadan mı vereceğim sana? Ne yapacağım ben? Boyayı sana yükleyeceğim. Ay ay, yukarıdan mı yükleyecektim? Evet, galiba yukarıdan yükleyeceğim. Birazcık bana geç geliyor. Yavaş çalışıyor böyle. Ucundan. Bu senin anüs değil mi? Hop. Yıttı vallahi. Mis. Şimdi olmuş olması lazım. Tut beni. Teşekkür ederim. Son olarak sana basıyoruz. Çok tatlılar bu arada. Ama gözler takip ediyor mu beni? Bakayım. Bu sefer gözler beni takip etmiyor sanki. Evet, gözler takip etmiyor. Bunlar da bir şey olacak. Bunlar tam ayaklanmadı. Tamam, boyamızı güzel yaptık. Boyalar kurutuldu. Tatlış tatlış. Son olarak kalite kontrol. Bakalım kalite kontrol. Vallahi çalışıyor. Güzel. Sevgiler saygılar. 10 saniye duruyor. Arkamdan da kapanacağı anlamına mı geliyor bu? <sighs> İç açıcı. Çok iç açıcı.
Arkadaşlar size lisede bir anımı hayır. Hiç gitmek istemiyorum. Hiç gitmek istemiyorum bu dar alanlardan artık. Fabrikada fabrika maşallah. Buraya bas. Aa, basayım.
I know when your birthday is. June 28th.
27 Haziran doğum günün mü? Ne garip ki 26 Haziran'da da Five Nights at Freddy's'in hikayesi başlıyor ve küçük çocuklar kayboluyor, biliyor muydun? Bilmiyordun tabii ki, ben söyledim sana. Sen... Oo, rüzgar sesi. Dilek dileyim. Korkmayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Burası neresi acaba? Ha, buranın mekan... Wow, bu mekana geldik. Testere. Bir oyun oynamak ister misin?
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Hoş buldum. Umarım çocukları da buraya getirmiyorsunuzdur bu şekilde. Benim çok çalışmıyor maalesef.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Kendime hiç güvenmedim. Tamam, Simon Says oynayacağız kısaca. Renkler belirecek, sırasıyla basacağız. Umarım çok şey olmaz, uzun sürmez.
Bunzo will slowly lower towards you.
Five Nights at Freddy's'te jumpscare yedim.
If you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Bom...
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Ha, evet. İşte bir de sen varsın.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Evet, çok güzel. Neyse, Security Breach'te denedim.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Öldüm. Jumpscare 5 kere falan yedim. Ondan sonra bomba oyununda denedim. Bomba patladı.
That's all.
Ben asla yapamam bunları.
Good luck.
Dostum, sen sanki bu arada papatyaydın. Tavşan çevirmişler sana. Okey.
Oh, isn't it amazing?
Valla
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
yıllardır görmedin ha.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Ha. Lan! Hayır! Korktum!
That's the dinner bell. Good luck.
Bu ne? Yemek çanı mı ne? Sen kötü karakter olsan da sevdim seni anneciğim. <laughs> Mommy. <laughs> Aa, tamam. Sakın gelme lütfen. Aa, sarı, yeşil, sarı, yeşil. Sakın gelme. Sarı, yeşil, kırmızı. Sarı, yeşil, kırmızı. Yanlış yapacağımda ne geleceğini düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum. Aa, sarı, yeşil, kırmızı, sarı. Değil mi? Hadi görüşürüz yallah. Sarı, yeşil, kırmızı, sarı. Tamam. Sarı, yeşil, kırmızı, sarı, mavi. Muah. Tamam. Ha, ne oldu lan? Ha, roundlar var bir de.
Aa, ne kadar da bekliyorlar izleyici olarak. Sarı, mavi, Mommy Long Leg bakma lütfen, geriliyorum. Sarı, mavi, sarı. Sarı, mavi, sarı, yeşil. Okey. Sarı, mavi, sarı, yeşil, mavi. Daha fazla aklımda tutamıyorum. Hayır. Violet mı? Oha, sarı, mavi. Dostum, dostum, dostum. Sarı, mavi. Tamam, tamam, tamam. Ne yapıyordum unuttum. Dostum şey yapma, yanlış yapan. Tamam. Green, blue, violet, sarı, mavi. Hiç baskılı bir oyun değil. Asla kolay olacağını söylemediler, evet. Asla kolay olacağını söylemediler. Ayağa kalk. Tam kalkayım abi. Mavi mavi çok güzel. O mavi gözler. Yok mu o mavi gözler? Mavi mavi sarı. Tamam. Mavi mavi sarı. Mavi mavi sarı sarı. Çok güzel. Mavi mavi sarı sarı. Tamam, mor. Violet. Ha.
Round 3.
Üçüncü round. Kaç round sürecek Mommy Long Leg'ciğim? Mavi. Tamam. Mavi mor. Mavi mor. Mavi mor kırmızı. Mavi mor kırmızı. Mavi mor kırmızı. Mavi mor kırmızı turuncu. Mavi mor kırmızı turuncu. Mavi mor kırmızı turuncu. Mavi mor kırmızı turuncu kırmızı. Oldu mu? White. Mavi, mavi, mor, kırmızı, turuncu, beyaz. Dostum. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Hayır. Aa, mavi, mor, kırmızı, turuncu, beyaz. Lütfen. Hey, akşam yemeği lan. Orange. Turuncu. Turuncu, turuncu. Tamam, sıkıntı yok. Turuncu, turuncu, sarı. Turuncu, turuncu, sarı. Sarı sarı olsun, çok güzel olur. Turuncu, turuncu, sarı, turuncu. Tamam.
Turuncu, turuncu, sarı, mor, beyaz. Turuncu, turuncu, sarı. Oh, yes. Tamam. Kaç round gerçekten? Dördüncü round falan. Aa, mavi renkler ama düzgün şey yapmıyorum. Mavi J. Tamam, mavi J. Ha. Aa, blue J. Blue J Hearts. Blue J Hearts Hearts. P sayısı. Blue Heart Heart P sayısı.
Hey! Çakmağımı kim aldı? O diyor benim değil, o diyor benim değil. Kimde? Anamda mı?
Bal küpünü Novakid'de İngilizce dersine yazdırdık.
Çakmağımı kim aldı?
İlk dersine girecek.
Bir yere bir şey koymadım.
Bana. Sonuncu yere gidiyoruz. Ama gitmeden önce yayını burada bitirmek istiyorum. Saat 3 ve 10.000 kişiyiz. Gelen herkese, destek veren herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Çok eğlendim. Yarın da birazcık şey yapalım. Biraz artık uyumam vesaire lazım. Yapacağım şeyler var. Son üçüncü kısım yarına kaldı. Finali yarın yapıyoruz, yayında yapıyoruz. Erkenden yapacağım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde öbür şifreleri de bulacağız. Mommy Long Leg'de artık teke tek atar mıyız bilmiyorum.